Mere Orangere. Oha. Dur. Oyuna daha yeni başladık. Benim adam hala base'de. Arkadaşlar taktiği seyret. Şimdi şöyle bir anda geldim abi. Arkanıza bakmadınız. Ben de blokları koydum. Yandan bir tane yumruk ve ikinizi aşağı attım. Tamam, çok kolaydı bu. Kırar mıyım şimdi? Bence kırarım şuradan. Isırdım yataktan. Kırdım ya, çok iyi. Merhabalar. Şimdi kessen hiçbir şeye fayda değil kardeşim. İyi rekt attım, bir canı kaldı. Bugün arkadaşlar video başına görmüş olduğunuz gibi 50k pekim hakkında konuşacağım. Merhabalar. Takıldım bloğuma kardeşim. Geleyim karşına bir anda. Bay bay. Bize gidiyor. Hayır. Abi kırma ya. Geçtim geçtim geçtim. Şu yatağı bir yalandan kapatayım. Arkadaşlar ben normalde 45k peki çıkaracaktım. Fakat bilmiyorum. Hani 45k'da bana saçma geldi. Benim kendi düşüncem 50k'da çıkaracağım. Ve arkadaşlar sizlere sormak istedim. Pekimiz hangi temada olsun? Hani mesela uzun kılıçlı mı olsun, default mu olsun, kısa kılıçlı mı olsun? Bunları yazın abi. Hani ortaklaşa bir karar verelim. Çünkü arkadaşlar tek ben kullanmayacağım bu peki. Hep birlikte kullanacağız. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? İyi misin sen? Önüne bak be. Bu arada arkadaşlar ben sonoyuncu özlemişim bayağı bir, fark ettiniz mi? Bugün bayağı iyi oynuyor. Mor mu geliyor bize? Kırmaya gidiyor. O kadar kolay mı sandın? Sabahtan beri oradan geziyorsun. Adam oyunu turladı ya. Gerçekten adam geldi, arkana bak. Al işte kırıldık ki. Yapacak bir şey yok. Öldü şimdi. Kaçacak yerin yok senin. Bir de arkadaşlar hangi texture pack'lerden alalım? Hoşunuza giden şeyleri yazın abi. Mesela hotbarlar mavi mi olsun, kırmızı mı olsun? Bunları yazın abi. Bunlar çok önemli. Ya da arkadaşlar çeşitli bir şekilde de olabilir. Atıyorum mesela yeşil temada olur. Veyahut da arkadaşlar mavi tema, kırmızı tema. Demek istediğim arkadaşlar elmas kılıç kırmızı olacak. Atıyorum yeşil olacak. Bu tarz bir şeylerde yani. Bunları yazın arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük ihtimalle bu part son olacak. Arkamda adam var mı bilmiyorum şu anda. Küçük bir dokunuş yapacağım. Şöyle bir tane vurdum sana. Tam damage yedi. Yatağı kırdı bizim adam. Tam bunu da ben keseyim artık. Bunu da ben kestim. Arkadaşlar bazen hani shader açmak istiyorum fakat nasıl diyeyim size? Kar map'i çok beyaz gösteriyor. Hani kör oluyoruz. O derece yani. Bir dakika, ben buradan bir kaçabilir miyim? Adam dondu. Tamam. Bunu da kestim hemen. Yatağı kırarım herhalde. Kırdım kırdım. Tamam. Bir tık yükseleceğim. Bana gelecek mi acaba? Ha birisi zaten donmuş. Ben keserim burnu herhalde. Birini kesmiş bulunmaktayım. Son vuruş. Evet, seni de keseyim hemen. Bunu da kestim. Bir de koruma basalım arkadaşlar. Adam mı geldi bana? Bir anda karşına çıktım. Bak şaşırttım seni, gördün mü? <laughs> Üzerinden bir set kazma balta da alacağım bu sefer. Merhabalar. Dur kardeşim geçme. Arkana bak, geçme. Arkana bak. Abi tek vuruş iki kuruş. Bu arada şu anki kullandığım pek kendi pekim. Yani 40k pekim. Yorumlarda sormanıza gerek yok. Şuraya bir atsam düşer misin sen? Evet. Düşmedi, şaka mı bu? O şans bende yok kardeşim, biliyor musun? Ben seni <laughs> görmedim Kerem. Sen yokmuşsun gibi. Ah, adam zıpladı. Dur bir elma yiyeyim la, izin verin. Sen git Kerem. Tamam, Kerem'e dalmayacağım Kerem'e şimdi. Seni de kestim. Hemen bir yatağınızı ısırayım bence. Gerçek Darkness Deal mı? Nasıl yani? Ben o değil miyim şimdi? Şu arkamı duvara yasladım.
Tamam, seni de kestim. Bayağı bir kill aldık bu arada bu part. Bizim yatak gitti. Hayır. O yatak benim. Abi kırma yatağı. Hayır, o yatak benim. Kırdı bile. Neyse onlar yesin birbirini. Ben bir yukarı çıkayım. Abi TNT'yi boşuna almadık. Şu TNT'yi bırakayım da be. Açtım açtım hepsini. İkinizi ben keseceğim. Kestim birini. Dur abi. Şu maviyi de keseyim ben hemen. Bunu da kestik. Vallahi başa baş kaldık. Teke tek kaldık adamlarla. Son taktiğimi yapacağım artık. 14 tane kilim var. Bu adamlar bayağı bir gelişmiş. Dur bakayım şöyle bir tane vurdum. Aşağı düşmedi. Yandan geleceğim mi? Dur elma yiyeyim. Sen de yedin. Afiyet olsun kardeşim sana. Duvara sıkıştırdım blokları. Tekrardan koymayacağım. Yapıştırdım sana ve kestim. Hayır! Bu kötü plan. <gasps> Tutundum. Aa! Lan geri gitti ya. Blokları niye kırdın ya? <laughs>